Hepinize diyordum ki en son değiştirmeniz gereken şey sensiniz olsun. Çözünürlük değişebilir, cross değişebilir, tuş atamalarınız bile değişebilir ama sensiniz sizin kas hafızanızın ezberlediği bir şey. Evet, ben sensimi değiştirdim.
Ee, sen erkeksin. Değilim.
Ve işte Immortal Elo'da yaklaşık bir haftadır bu sensle oynuyorum. Bakalım aim'ime nasıl bir katkısı olmuş? Alışabilmiş miyim? Bunları sizlerle birlikte görelim. Kanala abone olmayan, videoyu beğenmeyen, yorum atmayan, hype'ını basmayan kardeşim bak bu bu oyuncu senin karşına gelecek, haberin olsun. Bak curse'ledim, haberin olsun. Çabuk bunları yap. Don't I wait for plan.
Bomba! Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son.
Ha, yazık oldu lan çocuğa.
Konuşak lan bundan anasıyla.
Çekilin yolumdan.
Guardiola yaşamadığı bir bu kalmıştı.
Çanta yolda.
Ha.
Yolda.
Tokadı yersin.
Ayakta kalan son.
yüz kırk üç yedi ya, yüz kırk üç.
Çık çık çık, tamam geliyorum.
Evet, bu izlediğiniz klipler Sens'li ilk günümde. Bu sıçmaları falan hep ilk gününde. Haberiniz olsun. Ama gün geçtikçe daha çok alıştım.
Bay bay.
Bak.
Ben kaçar.
Mid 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 mid.
İş tamam. Ayakta kalan son oyuncu.
City.
Bir düşman kaldı.
Hmm. Baba yaptı şovunu Cristiano Ronaldo. Yağmacı mı Fatih mi? Bence Fatih ya. Fatih adamdır. Yani parasının hakkını veren bir gardiyan bu bence.
Geri bas.
Baksana kanka, parasının hakkını veriyor kanka.
Aşkım hile mi açtın?
Ben kaçar.
Bu da dört.
Adan adan.
Aşkım neyine versin ama tek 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 vurup vurup veriyor bir de.
Oo, kek buldum. Gel gel gel. Come here, come here, come here.
Bu dikkat. Ben kaçarım.
I have asset if you kill him.
What the fuck? Kanka ne yapıyorsun kurban olduğum ya. Burada biri zıpladı mı? Zıplamamış. Any info?
Spike B'de düştü.
Ah kanka vursana onu Özkan.
Son otuz saniye.
One more. Ah.
Spike B'de düştü.
Adamla ne güzel oynadık. Kanka nasıl ölmüyorsun ya sen?
Oha amına koyayım ya.
Come be, come be.
Is middle.
Nice.
Gel abi göğsüne.
Ya, burada, burada.
Ben kaçar.
Ya.
Geliyorum.
Kalan son
Ya senin ana. Oy, oy, oy. Şimdi baş başa. Evet, adam beni aldı, inanılmaz. Ama vuramadı enayi.
Kalan son oyuncu.
Aa!
Ben kaçar. Bir düşman kaldı.
Reyna yetmiş dokuz kanka.
Biri düştü.
Asla backside'da.
Alın siz. Ben kaçar.
Ha gördüm.
Sıradaki. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Uuu la la la.
Yazık. Sorun çözüm. Hayırlı olsun. Tetiklendi.
Baba lörke, çatı ke, pompa ke.
Çatıdaki manzaraya karşı ke.
Açaman kurtulaman aslanım. Ay ay ay. Baba. Good good base.
Düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapıyorsun la deli?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
City city. Screen. Yoruşo.
Just look at, just look at look.
One city. City.
One city.
Yeah.
Bir düşman kaldı.
Nice lan.
Ultim hazır. Çok yakındı. Bu kadar.
Tekimi attım çıktım gibi hissettim.
Hı.
Doğru hissetmişim. Kapıyı açarsa diye bekliyorum biri. Belki arkadan yardım etmek isteyebilir biri.
Evet.
Evet. O kişi öldü. Oğlum bu ne lan? Okay, hold side. Kuş olabilir. Chamber'danmış. Oyunu okuma deyince de varız şu okumada ya.
Düşman kaldı.
Bir canım var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel, ben de öldüm. Beş adım. Çok iyisin aşkım. Helal. Sattıydım valla.
Garaj var.
One was garage, one long.
Bir düşman kaldı.
Tık. Ense köküne tık. Siz siz olun, kafanıza göre sensinizi değiştirmeyin. Ben bunu ölçtüm, biçtim, böyle değiştirdim. Haberiniz olsun, size de böyle tavsiye ediyorum. Eğer sensinizi değiştirecekseniz böyle değiştirin.
Berto, kardeş konuşun bundan Sinan.